Yepyeni bir Rise Online bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Bir önceki bölümümüzde bu Dread Cyclops'ların bir alt kardeşi olan Cyclops'larda farm atacağımızı söylemiştik. Az önce geldim, bu slota doluydu. Şu Kanjare diye bir arkadaş vardı. Birazdan çıkacağım kanka, bekle istiyorsan dedi. Ben de hemen alternatif olarak gene Dread Cyclops'lara bıraktım. Ve on beş yirmi dakikadır orada dönüyordum. Mino altmış bir tane almışız. Şimdi bu slotu uzun uzadıya K S'ye gelen olmazsa, trade atıp da bizi yatıran olmazsa yapmayı düşünüyorum. Burası çöp anlamında güzel çöpler attığını gördüm açıkçası bir önceki bölümde size de paylaşmıştım zaten. Daha henüz gelen yorumlara veya tavsiyelere bakamadım. Çünkü video daha yeni, yeni yükleniyor. Burada kasabildiğimiz kadar kasacağız. Üstümüzü başımızı sıfırladık zaten. Geldiğimizde bir elli k falan bir para vardı üzerimizde. Biz bunu saat dörtte başladık diyelim. Tekrardan merak edenler için şöyle row ayarlarını göstereyim. Şu Master'daki ikinci skill'i, yani iki yüz yirmi mana yiyen yüzde iki yüz elli damage vuran skill'i kullanıyoruz. Onun haricinde kitap, S T R ve buff'ları da bu şekilde sıralamış durumdayız. elli beş geçiyor diyelim. Ne kadar sürede üstümüz dolacak hep birlikte görürüz. Bir sonraki aşamada üstümüzü boşaltmaya gittiğimiz an görüşürüz diyelim ve hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz bir beğeninizi de alırım. Kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bunun da reklamını yapmış olalım. Başlayalım bakalım. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet abi, üstümüz dolmuş. Kaç dakika oldu? otuz altı geçiyor şu anda. kırk dakika. kırk dakikada üstümüz dolmuş. Hemen Eden Village'e geçtik. Şu Mino'yu falan bankaya atacağım. Mino gelmesi iyi oldu. on beş dakikada çünkü bize üç M para kazandırdı. Bakalım çöplerden bize ne kadar para geliyormuş ilk turda. Böyle hepsini satalım. Hiçbirini basmakla uğraşmayacağım. dokuz yüz doksan beş K. Çok çok iyi. Hemen geçip slota kimse gelmeden tekrardan bırakacağım. Sadece slota bıraktığımı, kaç dakika geçtiğini ve çöpleri sattığımızı, ne kadar gelir sağladığımızı göstereceğim. Getirdik. otuz dokuz geçiyor. Slota bıraktık. Bakalım ne kadardı tekrardan üstümüz dolacak. Saatimiz on yedi sıfır sekiz, üstümüz dolmuş gene hızlı bir şekilde dolmuş. Hemen çöplerimizi satalım. Bir tane Epic Upgrade Scroll gelmiş. O gayet tatlı oldu. Hemen şöyle şunu da ayırırız bankaya.
Bir tane takı gelmiş. Traveler's Belt. Ne? bir M daha geldi. bir M bunlarla birlikte bir buçuk M. Hemen şunları bankanın bu farmı anlayabileceğimiz şekildeki yerine koyalım. Kaç dakikada? yirmi dakikada falan dolmuş üstümüz ya. Çok fazla süre geçmemiş bu sefer. Tam tamına otuz beş dakikada üstümüz doldu. Tam da R P R'miz geldi. Şunu düşünüyorum. Şu nadir olan itemleri parçalayıp şöyle yapsam mı acaba? Evet, üstüm dolu olduğu için yapamıyorum. Neyden vazgeçebilirim? Şunlardan vazgeçebilirim. Deneyelim bir çok kısa. Şöyle yapsak kaç tane veriyor? Her birinden bir tane mi veriyor? Armor, Rare Armor şartlar pazarda on dokuz yirmi K civarında bir şey. O yüzden bunları kırsak biraz daha karlı olur muyuz diye düşünüyorum. Kaç K'ymış? dört K. Ha, hiç gerek yok o zaman. Bunları parçalayıp bankada biriktirirsek her birinden o üç tane de atabiliyormuş. Şimdi oldu. Bak bunları bu şekilde kırma kararı aldım. Çok daha karlı oluyor. Bak on iki tane oldu bile. Mükemmel. Kaç K geliyormuş? bir M gene. Çok iyi abi. Mükemmel. R P R'mizi yapıp hemen geçiyoruz. otuz otuz beş dakika civarında üstümüz doluyor. Biraz da elle dönmek istiyorum. Başka bir işim yok zaten şu anda. Elle döneceğim. Gene üstüm biraz doldu. Silahın R P R'si geldi. Az önce vermiş olduğum yanlış bilgiyi düzeltmek istiyorum. Bunları kırdırıyoruz ya, parçalıyoruz ya şunları. Bunlar üç K dört K civarındaymış pazarda. Ama olsun. Bu şekilde bizim işimize de yarıyor çünkü her türlü. Yani bunlar üç dört K, beş K, on K ediyor zaten satıcıya sattığımızda. Bu şekilde iki tane atsa daha çok kârdayız aslına baktığınızda. Yine bir otuz dakika civarında R P R'miz geldi. Bakalım buradan kaç K gelecek. Yine bir M'e yakın para, tertemiz. Bir tane de Golden Earring attı. Bu da iki yüz K civarında ediyor. Pazarda gidiyor bunlar. beş M'i gördük. Başladığımız saat kaçtı? Saat dörtte başlamışız. iki buçuk saatte beş M para kasmışız nakit olarak. İyi, güzel. Devam ettik. Bir çöp satma işlemiyle daha beraberiz. Hızlıca şöyle satalım. Biz böyle çok kayda girip çıkacağız anlaşılan. bir M üç yüz yirmi dokuz K. Diğerlerini de hemen hop parçaladım. Rare haline getirdim. Oh güzel. altı buçuk M'i görmüş olduk. Hemen R P R'mizi yapıp slota tekrardan koşuyoruz. Bir çöp boşaltma işlemine daha gelmiş bulunmaktayız. Şöyle hemen satalım. Çünkü böyle çok araya gireceğiz, çıkacağız gibi duruyor. Çünkü ben burada uzun saatler durmayı düşünüyorum açıkçası. Bunları da kırdırmaktansa satmak çok daha mantıklı geldi. Bu şekilde yapmaktansa. Evet, şundan da görebilirsiniz. Bu on altı K mesela. Ama kırdırdığımız zaman şunlar dört K. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Kaç M gelmiş? bir M sekiz yüz elli K gelmiş. Çok çok iyi. Hemen geçiyoruz. Kaçıncı saatimizdeyiz biliyor musunuz? dört saat on beş dakika olmuş. dört saat yirmi dakika falan olmuş. Evet evet ben böyle çok kayda girip çıkacağım. <laughs> Hemen şu çöpleri satalım sizinle. Bu tur ne gelmiş ona bakalım.
Zınk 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 zınk. Çat çat çat. Bir tane de takı gelmiş. Şunu da koyalım. Bir M yüz K daha gelmiş. Şunları da bankaya kaldırıp tekrardan slota koşuyoruz. Evet, tekrardan silahımızın R P R'si geldi. Ne tarafa gidecektim lan ben? O kadar çok beynim yandı ki git gel yapa yapa. yedi buçuk saati geride bıraktık. Tam tamına yedi buçuk saat oldu. Devam edeceğim mi bilmiyorum. <laughs> Edebilirim. Elle dönüyorum biraz. Buradan ne geldi? dokuz yüz K geldi. Tam tamına on dört M para. Ve bankada çıkarttıklarımız takılar, upgrade scroll'lar vesaire de var. Ama bu kadar saatte bir tane mi? Evet, bir tane epic upgrade scroll attı. Burası da var. Bu takılar falan da var. yedi takı bir M'de, bir M, bir buçuk M yapar. Bununla birlikte iki M'de. Tabii şuraya biz totalde iki M diyelim. on altı M para. Tam olarak yedi buçuk saat denemiş olduk. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Gelir belli. Saatte iki M. Aşağı yukarı saatte iki M para kazanabiliyorsun, kasabiliyorsun. Bence yeterli ya burası. Cyclops'ları da görmüş olduk böylelikle. Bunu da basalım hadi. Şöyle hemen geldik. İki tane daha upgrade scroll aldım. Hızlıdan dörde gönderelim. Şimdi dört olmaz. Boşuna bir tane daha almış olmayalım. <laughs> Hop. Geldi. beş olursa bırakırım. altıya ilerlemem. Şöyle koyduk. Tam tersini yapacaktık ama gönderdik. Güzel. Artı beş yaptık. Yeterli. Fazla abartmanın bir anlamı yok. Fiyatını göstereyim hemen size. yedi M civarı bir şey mi gördüm ben orada? Aynen. yedi M civarı bir şey. Güzel. Allah bereket versin. Bunu da hesaba katalım mı? Bence katmayalım. Gerek yok. Ama bize de buradan bir yedi M civarında bir şey gelecek gene. Bankaya ayırıyoruz şöyle on iki M parayı koyuyoruz. Bankamızda elli bir M para etti. Çok iyi. Şimdi bir grup zindan falan yapmaya çalışacağım. Geçeyim hemen. Bir grup zindan yapabiliyorsam grup zindan yapayım. Price karakteriyle de grup zindana girmedik demeyiz. Bakalım ilk boss'tayız. Herhangi bir drop var mı? Yok. Geçtik. Şurayı artık tek seferde geçebildiğimi göstereceğim size. <laughs> Artık beceriyorum ya burayı. Burayı öğrendim. Biraz tabii ki sürüyor ama çok yavaş ve sakin olursanız artık karakterin nereye gittiğini çözerseniz çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Oynayan arkadaşlar varsa ve geçemeyen arkadaşlar varsa onlara da bu şekilde göstermiş olayım. S V ile geçiyorsunuz burayı. Tamamen mouse'la sağa sola oynatın. Bir de karakterin ne tarafa gideceğini görün. Sağ, yani ileri geri yaparak karakterin nereye gideceğini görün. Şimdi ilk defa bir kere de yapabiliyorum dedikten sonra Allah'tan düşmedik. Çok güzel. Yani bir kere de yapabiliyorsunuz burayı. Bir önceki boss'tan da bir şey alamadık. Burayı da göstermiş olayım sizlere. Çok rahat bir şekilde karakteri şöyle şöyle oynataraktan karakterin nereye gittiğini çözerseniz, bakın sağ sol yaptığınızda W A S D ile sağ sol yaptığınızda nereye gittiğini görürseniz atlayıp zıplamanız ve geçmeniz o kadar daha kolay oluyor. Bilginiz olsun. Üçüncü boss da düşmek üzere. Tabii en zor seviyede girdiğimiz için bayağı bir zor düşüyorlar.
Güzel de X P veriyor aslında ama çok da önemli değil artık. Hop baktık yok. Sondan bir önceki boss'u da düşürdük. Hop bundan da bir drop yok. Bakalım geçelim, son boss'tan bir drop alabilecek miyiz? Anlamadığım bir şekilde bunu çok hızlı düşürdük ya. <laughs> Bir tane skill book attı. Güzel. Allah bereket versin. Ayırırız bankaya. Boş geçmedi en azından. Bölümümüzün son kısmı olaraktan gene Dozer altmış bir ile bir zindana daha girmiş bulunmaktayız. Hemen zindandan herhangi bir drop alabilecek miyiz? Alamayacak mıyız? Direkt zaten yetmiş zindanına girdik. Hızlı hızlı geçiyoruz. Sadece bossları keseceğiz zaten. X P ile bu karakterin bir işi olmadığı için. Hemen şöyle geçelim. Parti boss'u kesiyor. Ben de hell atıyorum. iki K'lık hell var. Şu. <laughs> Buraya kadar bir drop alamadık. Boss'tan bir drop alabilecek miyiz? Hemen bakıyoruz sizinleyken birlikte. Hop. Haydi oğlum. Yok. Kendi karakterimiz kadar şanslı değilmişiz. Ama zaten ayda yılda bir atıyorsa atıyor dropta zaten. Neyse. Bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş oluyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Gene slotları dolaşmaya ve sizlere de ben de öğrenip sizlere de bir şeyler göstermeye devam edeceğiz. Sizin de tabii ki farm için slot önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.